Yüksek gerilim, Victor Osimhen, Thierry Mouyouma kıskacında Afrika elemeleri. Afrika kıtasında büyük bir gerilim yaşanıyor. 2026 FIFA World Cup Afrika elemeleri yarı finalinde yer alacak olan Nijerya ile Gabon takımları, karşılaşma öncesinde sert demeçlerle gündeme geldi. Özellikle Nijerya'nın yıldız santforu Victor Osimhen'in takımı Dünya Kupası'na taşıma sözleri üzerine Gabon Teknik Direktörü Thierry Mouyouma'dan tepki geldi. Osimhen'in iddiası. Osimhen, Nijerya milli takımı bünyesinde başarılı bir form grafiği yakalamış durumda ve elimden gelen her şeyi yapacağım şeklinde bir açıklama yaparak, takımının tekrar Dünya Kupası sahnesine dönmesini hedeflediğini ifade etmiş bulunuyor. Mouyouma'dan sert yanıt. Gabon Teknik Direktörü Thierry Mouyouma, Osimhen'in bu sözlerini küçümseyici bir tavırla değerlendirdi. Mouyouma'nın açıklamaları şu kilit noktalara sahip. Osimhen, Nijerya'yı Dünya Kupası'na taşıyacağını söyledi. Ama ben şunu söylüyorum. Pierre-Emerick Aubameyang çoktan bunu cevapladı. Gambia'ya karşı 4 gol attı şeklinde ifade etti. Bunlar sadece motivasyon sözleri, herkesin kullandığı şeyler. Sözde her şeyi yapacağım demek kolay ama sonuç önemli, dedi. Öte yandan Mouyouma, taktiksel olarak Osimhen'i durdurmayı hedeflediğini de açıkladı. Onu durdurmak bizim işimiz. Çünkü bu oyuncu sadece forvet değil, set parçalarında da oldukça etkili. Neden bu kadar önemli? Bu maç, Afrika elemeleri yarı finalinde yer alıyor ve kazanan takım, Dünya Kupası yolunda bir adımsal avantaj elde edecek. Nijerya, arka arkaya turnuvalara katılamamanın ardından büyük bir başarı hedefliyor. Gabonsa, ilk kez Dünya Kupası'na katılma şansını yakalamış durumda ve bu tarihi fırsat öncesinde moral üstünlüğü kazanmak istiyor. Mouyouma'nın sözleri bu psikolojik hazırlığın da parçası olarak yorumlanıyor. Olası etkiler ve dikkat edilmesi gerekenler. Osimhen'in motivasyonu ve takımına liderlik rolü artarken, Mouyouma'nın bu küçümseyici tavrı hem defansif hazırlık hem de psikolojik üstünlük açısından önem taşıyor. Gabon'un Osimhen'i özellikle durdurmak üzerine plan yapması, Nijerya saldırı hattını ne kadar etkili kullanabileceğini belirleyebilir. Maçın atmosferi ve hazırlık süreci, saha içinde olduğu kadar saha dışında da gerilimi yükseltiyor. Bu da oyunun dramatik yönünü artırıyor.